Merhabalar arkadaşlar, ben Adem. Brawl Stars'da hesaplaşmalı oyun oynayacağım başlandı. Adım Tabutçu. Kral Tabutçu. İs- istek atanları alırım. Bir de like gelirse on like, like atanları alacağım. Ne söyleyeyim. Eğer abi güzel bir like patlaması veya istek atanları kabul ediyorum bu arada, bunları söyleyeyim. Miraç, Miraç mı? Ben bir de elma satarım onlara, söyleyeyim. Şurada adam var, dikkat. Adam var. Gel buraya siz benim. Siz kimin arkadaşını öldürüyorsunuz oğlum? Canım çok az. Dokuz canım. Kaçıncı olduk abi? İkinci. Güzel arkadaşlar. Çok güzel. Bu da iyi. Çıkış. Şimdi size karakterlerimi göstereceğim. Gördüğünüz gibi savaşçılarımıza girelim. Bu var. Shelly. Nia var. Colt var. Bu adamımsın. Yes. El Primo duydunuz.
Time to take care of the weeds.
Rosa var. Ve Jack. Bunlara size sahip olmak istiyorsanız beni YouTube kanalıma abone olun, biliyorsunuz büyük pençedeyiz. Pençe olanlara burada destek veriyorum. Bunu da söyleyeyim. Gelin hepimiz oynarız burada. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.